Miras paylaşımı süreci aile içinde sıklıkla gerilimlere ve anlaşmazlıklara neden olan hassas bir konudur. Yıllarca süren miras tartışmaları nedeniyle hasta olan, miras davası sonuçlanmadan vefat eden mirasçılar bile oluyor. Çok kişiden duyuyoruz ya da kendimiz de yaşıyoruz miras yüzünden yaşanan küskünlükleri. Ya biri şeytanlık yapıp katakulliye getirip fazlasını almaya çalışır ya da yıldırma politikası uygulayarak süreci zehir eder. Hiç ummadığımız kişiden bile öyle bir tokat yeriz ki. Taraflardan kiminle konuşursanız konuşun herkes haklıdır. Ah o kapısı kilitli evinin penceresinden bakıp da olayları kendine göre yontup çarpıtanlar var ya, ne olurdu sanki kendi pencerenden bakmak yerine kapının kilidini açsan da kapıyı açıp geniş açıdan değerlendirsen. Nisa suresi sekizinci ayette miras paylaştırılırken mirasçı olmayan akrabalar, yetimler ve fakirler de orada hazır bulunuyorlarsa onlara da bu mirastan bir şeyler verin ve gönüllerini alacak tatlı, güzel sözler söyleyin derken biz ne yapıyoruz? Bırakın mirasçı olmayanlara vermek bir yana, biz mirasçılar olarak bile anlaşamıyoruz. Maddi durumumuz iyi bile olsa daha çok olsun, daha da çok olsun diyerek yetim, fakir araştırmak yerine daha fazlasını nasıl alırım derdine düşüyoruz. Diyelim ki tarlalar miras kaldı. Miras kalan tarlalar sırayla satılır, her satıldığında olaylar olur. Alıcıyı ben bulacağım diyerek farklı fiyattan anlaşıp kendine komisyon almaya çalışanlar, düşük fiyattan kendini almaya çalışanlar, senin annen demişti ki bu tarla satıldığı zaman çocuklara pay vermeyin diyerek kısma çalışmaları, daha önce ihtiyacı var diye herkesin fikir birliğiyle bir kardeşe fazla verilmesinden sonra diğer tarla satışından o kardeşin yine fazla talep etmesi. O zaman o tarla satıldığı zaman değerinin altında gitmişti de demeler falanlar filanlar, of ki of. Anam senin belini doğrultmak için az mı uğraşmıştı? Bir de utanmadan çıkmışsın karşıma hak istiyorsun, sen hak etmiyorsun demeler. Bazı ailelerde de ebeveynlerin bir çocuğa diğerinden daha fazla değer verdiği hissiyatı miras kavgalarına yol açabiliyor. Böyle olunca çocuklar arasında yaşanan rekabet, kıskançlık miras kavgalarını daha karmaşık hale getiriyor. Bazen mirasçılar yaşlı, hasta ebeveynlerine bakım sağlamak gibi hizmetlerde bulunduğunu iddia ederek mirası kendisinin hak ettiğini düşünür. Ancak diğer mirasçılar kendi katkılarının veya hizmetlerinin göz ardı edilmesi nedeniyle adaletsizlik hissediyor. Bir mirasçının diğerlerinden daha fazla hizmet verdiğini düşünmesi kıskançlık ve rekabet duygularını tetikliyor. Ancak bakımın ve ilginin değerinin her zaman somut olarak ölçülemediği de bir gerçek.
Ayrıca geçmişte yaşanan olumsuz deneyimler veya anlaşmazlıklar da bu tür sıkıntıların artmasına katkıda bulunabiliyor. Herkes kendi penceresinden bakarak durum değerlendirmesi yaptığında da çözümsüzlüğün, tartışmaların, kavgaların, küsmelerin içinde buluyor mirasçılar kendilerini. Sadece miras davalarında değil, hayatın genelinde maalesef empatik yaklaşım sergilenmesi çok zorken konu miras paylaşımı olunca ortam daha da gergin olabiliyor. Ve herkes kendini haklı gördüğü için bu süreç daha da zorlaşabiliyor. Cinsiyeti ne olursa olsun üç kardeşten biri diğer iki kardeşine göre daha varlıklı diyelim. Varlıklı olan kardeşin onların da hayatlarını düzeltmelerini sağlamak için diğer kardeşlerine miras hakkından daha fazla vermesine ne engel olabilir? Aslında isterse kimse engel olamaz. Ancak hırsı daha çok daha çok istiyorum demesi engel olur. Ya da vermek istiyor gibi görünür ama ben o kadar çalıştım, didindim, durumum iyi. O da gezmeseydi, savurmasaydı mazeretlerle vermemeyi tercih eder. Önemli olan empatiyle yaklaşıp olayları hakkaniyetle değerlendirip davranabilmektir. En önemlisi de yardımsever bakış açısıyla davranabilmektir. Konuşarak değerlendirmek, anlaşmak aslında ne kadar kolaydır ama önyargılarımızla, empatik olmayan bakış açımızla değerlendirip kanıya varmayı tercih ediyoruz genelde. Ben ona onu yaptım, o bana şöyle davrandı, yan baktı, dik baktı, üf, üf, o kadar çok şey var ki bu süreci zorlaştıracak. Miras paylaşımı sürecinde iletişimde açıklık ve anlayış önemlidir. Mirasçılar duygularını ve deneyimlerini paylaşarak, karşılıklı empati kurarak, endişelerini ve beklentilerini dinleyerek anlaşmazlıkların çözümü için bir adım atmalıdır. Kimsenin değerini, hak ettiğini küçümsemeden konuşarak anlaşmak en güzelidir. Sen gittikten sonra ortalık çok karışacak denmesine rağmen miras bırakan ben öldükten sonra ne yaparlarsa yapsınlar ben görmeyeceğim diye düşünebiliyor. Miras bırakan çokça mal varlığına, yani ihtiyacından fazlasına sahipse çevresine, akrabalarına, yetimlere, fakirlere ihtiyacından fazlasını verse ne güzel olurdu. İhtiyacı kadarına sahipse de ölmeden önce mal varlığının adaletli bir şekilde yazılı olarak bırakılması en doğrusu. Bakara suresi yüz sekseninci ayette der ki, sizden birine ölüm gelip çattığı zaman eğer geride bir hayır bırakmışsa anaya, babaya ve yakın akrabaya bilinen bir tarzda vasiyette bulunması Allah'a karşı gelmekten sakınanlara bir hak olarak size yazıldı.
Fecr suresi on dokuzuncu ayette mirastan ne gelse helal haram demeden alabildiğine yiyorsunuz deniyor. Peki mirasçılar olarak hiç düşünüyor muyuz? Hak ettiğim miras gerçekten helal mi? Miras sadece dünya malıdır. Önemli olan birbirimize olan sevgi ve saygıdır. Aile içinde yaşanan anlaşmazlıkları çözmek için bir araya gelmeli, birbirimizi anlamalı ve saygı göstermeliyiz. Dünya hayatının geçici nimeti ve süsü için tavır koymaya hiç gerek yok. Bize verilen nimetler birer imtihandır, unutmayalım. Dünya hayatının bizi aldatmasına izin vermeyelim. Her birimiz içimizdeki sevgi ve hoşgörüyü büyüterek dünya malı için değil, kalplerdeki sevgi için çaba sarf etmeliyiz. Empati eksikliğiyle hareket edip iletişim sorunlarına katkıda bulunmayarak aksine anlamak ve duygusal bağ kurmak için çaba sarf etmeliyiz. Sadece kendi çıkarlarımız için savaşmak yerine adaletli olsak, görüp gözetsek, kollasak, sarıp sarmalasak ne güzel olurdu bu dünya. O ona küs, bu buna küs. Vallahi sonunda herkes bir karış toprağın altına girmeyecek mi? Gidenler ne götürdü yanında?